Tamam artık. Ağlama yeter.
Allah belanızı versin sizi. Söyle bıraksınlar beni, söyle.
Dinlemezler.
Niye? Hepsi senin planın değil miydi?
Ben böyle olacağını bilmiyordum. Bilseydim izin vermezdim.
Sen olmasaydın inmezdim ben aşağı, ayrılmazdım korumaların yanından. Sen ikna ettin beni. Hepsi senin planın.
Hayır. Ben böyle olacağını bilseydim izin vermezdim. Bilseydim böyle mi olurdu? Şu halime bir bak. Şu an senden ne farkım var benim?
Neden inanayım sana? Belki de kendini temize çıkartmak için oturdun oraya. Bağlattın kendini. Her şeyi sen ayarladın. Beni görünce de bağırdın, çağırdın. Sen de onlardansın. Sen de kötüsün işte. Yalvarırım bırakın beni. Lütfen bırakın.
Yapma bak, düşeceksin.
Sen ne tür bir manyaksın ya? Önce beni buraya tıktın. Şimdi düşünceni ayaklarına yatırıyorsun.
Ben seni kaçıracaklarını bilmiyordum. Daha kaç kere anlatacağım?
Öyle mi? Allah belanı versin ya.
Versin. Versin, evet haklısın. Bilmem gerekirdi. İnanmamam gerekirdi ama yanıldım, inandım.
Kime? Söyle kime? Söyleyemiyorsun. Çünkü onlardansın. Anlat. Neden buradayım ben? Ne yapacaklar bana? Heh? Kim bu adamlar? Öldürecekler mi beni? Söyle. Anlat.
Sadece birkaç soru soracağız dedi.
Kim?
Bana bak. Ben ne ispiyoncuyum ne de senin dediğin gibi alçağın tekiyim. Ben kimseyi satmam. Kimseye de sebep olmam. Değilim ben. Ama söz veriyorum, seni çıkaracağım. Söz.
Ne güzel rol kesiyorsun. Yalancılık damarlarına işlemiş senin. Ne yapacaksınız bana ha? Ne istiyorsunuz benden? Ne yapacaksınız bana? Söyle!
Ben senden bir şey istemiyorum. Gittim yedim, onu temizleyeceğim. Gerekirse canımı vereceğim. Ama senin saçının teline zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Kanım aksın, kanım aksın ki çıkaracağım seni buradan. Anladın mı? Sen sadece bana güven.
Nasıl? Nasıl güveneceğim ben sana?
Başka şansın var mı ki?